Herkese selamlar tekrardan, mutlu bayramlar. Umuyorum çok çok güzel geçiyordur. Valla ben bugün sabah böyle kaçta uyandım? dokuza mı ne geliyordu uyandım. Böyle birazcık şey yaptım, pinekledim. Sonra işte bir şeyler içtim, kahve içtim. Sabahları pek fazla bir şey yiyemiyorum. <laughs> Neyse, şimdi biraz önce Instagram'a da anlattım. Çifte dikiş oldu. Ee, kalktım işte bir kuvvet, üşeniyorum normalde birazcık uzağa bile gitmeye artık, eskiden hiç böyle değildim de. Neyse işte Karacaahmet'e gittim annemi babamı ziyarete. Ee, bıdı bıdı yaptım, söylendim. Ağzımdan gram iyi bir şey çıkmadı. Hep şikayet, hep şikayet. Çünkü gerçekten e, tek insanın tek böyle nazını, niyazını anne baba çekiyor. Bayağı bir sövdüm ya. Niye gittiniz? Neden böyle oldu? Carttı curttu. <laughs> Biraz böyle hüzünlendim de. Ne yapayım, böyle içimi döktüm onlara. Ha, bu arada Karacaahmet dedim de mezarlık yani kabristan. Neyse ikisi böyle aralıklarla e, hani mezarlıkları birazcık mesafe. Normalde babamınkini bulamıyordum. Halbuki en kolay bulunan o. Anneminki daha zor. Bu sefer hadi dedim ilk babama gideyim. Enteresan. <laughs> Öyle içimden geldi. Sonra annemi bulamadım. <laughs> Annem kızdı herhalde muhtemelen. İlk niye babana gidiyorsun şeklinde. <laughs> Vallahi bayağı bir saçma sapan dolandım, yürüdüm. Bir de böyle yokuş aşağı çıkarken zor, inerken zor. Neyse önemli değil. İyi geldi. Bana mezarlıklar iyi geliyor nedense bilmiyorum. Böyle bir atmosferi, böyle bir kendimi iyi hissediyorum. Sonra oradan A V M'ye gitmiş. Otobüsler bedava, işte toplu taşıma. Ama ben yine hep böyle bir tedirginlikle basıyorum. Hani gerçi içinde e, hani para var mı yok mu tam da bilmiyorum ama hani en kötü oradan application'dan para yüklüyorum karta vesaire. Neyse işte A V M'de de böyle yemek bulamadım. Sevmiyorum çünkü dışarıda yemek yemeyi çok fazla. Yani bana hitap etmiyor dışarıda yemek yemek. Hep yedikten sonra pişman oluyorum. Çünkü evde yani yemek yapıyorum. Kendi sevdiğim şeyleri vesaire. Hatta dedim ki taze fasulye var, onu <clears throat> ayıklarım. Şey pişiririm falan filan. Instagram'da da saat üçte eve döndüm demişim. Ha, beşte eve döndüm ben. Ölüyordum açlıktan. <laughs> Neyse A V M'de işte kahve içtim. Ay Zalim Bir Sevgilidir okudum. Sonra dedim kalk Aybike git eve, yemeğini yersin falan filan. Neyse otobüse bindim <laughs> tekrardan bedavacı olaraktan. İşte öyle bakınıyorum boş boş. Sonra bir trafik oldu falan. Şoför şey dedi. Ümraniye trafiği çok kalabalıkmış. Burada çok vakit kaybedersiniz. İşte metro, metroya geldik. Metroya bin, binecek olanlar metroya binsin. Metro da bedava. Ben Ümraniye otobüsüne <laughs> binmişim yanlışlıkla. Ay çok saçma. Kadıköy yazıyor. İstikamet doğru. Hiç farkında değilim. Ay sağıma soluma bakmadığım için. Ay ne bileyim ben Kadıköy yazıyor diye. E doğru, hep oradan binip, binip gidiyorum Kadıköy. <laughs> Bir otobüste inişim var. İlk algılayamadım. Neyse şey metro da hani Kadıköy metrosu değil. O da şey Ümraniye metrosu herhalde. Hayatımda hiç binmedim yani doğru düzgün.
Neyse <laughs> Altunizade'de indim, metrobüse bindim. Yani resmen böyle yaptım yolu. Yani saçma sapan uzadı ama ölüyorum açlıktan. <laughs> Yani midem artık yani büzüştü. Bir de o kadar yol yürüdüm vesaire. Neyse işte metro bindim. İşte neyse en sonunda ulaştım eve ama eve giderken bir de mağazalara giriyorum yani. <laughs> Çok enteresan bir insan gerçekten. Midem artık şey zip dosyası şeklinde. Neyse eve geldim, vallahi gerçekten buzdolabını yiyecektim. Yani fasulye falan hak getire. Yani ne yediğimi falan hatırlamıyorum. Tabii saat beşti eve geldiğimde. Çok saçma. Neyse işte, ay ne kadar çok neyse işte diyorum. Instagram'da da konuşurken sürekli neyse neyse neyse. Bazen böyle şeylere takılıyorum, kelimelere. <clears throat> Tamam, çok uzatmayayım. Finalde yaşıyorum. Stefan Zweig o muydu? Şimdi Stefan Zweig e, okuduğum kadarıyla böyle insan psikolojisini çok iyi e, okuyucuya anlatan, sizi böyle alıp başka bir dünyaya götüren, çok değişik, çok farklı, çok sevdiğim bir yazar kendisi. Bayılıyorum o kısacık hikayelerine, öyle derin dünyalar koyuyor ki yani adeta böyle yani çok farklı bir e, duygu haline sokuyorsun Stefan Zweig. İşte okuduğum zira işte bilinmeyen bir kadının mektubu, bir hayat, bir kadının hayatından yirmi dört saat olsun, olağanüstü bir gece olsun. Ondan sonra ay ben neler okudum daha inanın ki hatırlamıyorum. Stefan Zweig en son Satranç, Mecburiyet deseniz öyle. Şimdi aklıma geldi. Yani o nasıl bir kitaptı gerçekten ya. Of, of diyorum yani. O muydu da dedim ki yani tamam sen mesela bir kadının duygularını bir erkek olarak bizlere böyle inanılmaz derecede iyi yansıtıyorsun. Yani diyorsun ki bir adam bir kadının duygularını nasıl bu kadar incelikle, detaylı yazabilir? Ama bir köpeğin de yazamazsın ya Stefan Zweig rahmetli. Yazamazsın yani. Bir köpeğin duygularını bize anlatmış. Resmen yani ağzım açık okudum ya. Yani buna polisiye mi dersiniz artık? Hani e, katil kim mi dersiniz? Bu kitabın hani kategorisini bilemiyorum şu anda ama çok farklıydı Stefan Zweig için ama beni yine hayran bıraktı kendisine. Şimdi şöyle, e, yaşlı bir çiftimiz var. Böyle kırsalda oturuyorlar. E, böyle insanlardan uzak. Hani kafa dinlemelik. Fakat biraz da yalnızlar yani. Hani böyle o konuda serzenişteler. Hani böyle aralarında konuşuyorlar. Keşke biri olsa da hani sohbet muhabbet edecek e, diye. Ama üzerinde bir çift geliyor yanlarına. Böyle yine ev e, işte inşaat başlıyor vesaire. Şimdi şöyle, bu evli çiftimizin erkek olan versiyonu Mıç mıç bir erkek modeli. Her şeye gülen, pozitif, her şey muhteşem, karısı yani öksürse hemen paltosunu gidiyor getiriyor. Böyle canım karım, benim karım bir tanedir. İşte kendi yaptıklarıyla övünüyor. Yani adam sevgi yumağı, sevgi pıtırcığı ama böyle insanın gözünün içine soka soka o sevgiyi karşı tarafa hani yans, yani vermeye çalışıyor. Fakat tabii çiftimiz yani ilk başta hoşlarına gidiyor hani bu güzel yaklaşım, işte bu dostane, işte bu komşu, işte komşumuz oldu finalde ama en sonunda irite olmaya başlıyorlar. Çünkü adam çok sırnaşık yani. <laughs> Karısı da konuşmayan, böyle artık adam ne kadar emdiyse kadının ruhunu, kadın hiç konuşmuyor. İşte böyle nötr her şeye, yani sıfır noktasında <laughs> artık yani. Hayır, düşünün, neden boşamadın sen bu adamı yani bu kadar, ay gerçekten çok irite edici. Hani insanın tamam mutlu olursun, insan pozitif yaklaşır arkadaşlarına, çevresine, işte karısına, eşine, dostuna fark etmez ama bu kadar abartı yani elli sayfalık kitapta hani onu o kadar iyi yansıtmış ki bize. Bir de böyle iri yarı, böyle çilli, şey, e, turuncu saçlı bir adamdı yani, böyle bayağı da bir cüsseli bir adam. <laughs> Yakıştırmazsın yani. Karısı da ondan işte tam zıttı. İşte bu ev, hani diğer yaşlı çiftimiz bir çözüm bulmak bulma arayışına giriyorlar yani. Hani bir şey yapsak da bu hani mıç mıçlıktan kurtulsak diye. Kadın tesadüf eseri yavru bir köpek buluyor arkadaşında. Bir tane bulldog köpek doğurmuş. Hatta diyor ki işte sahiplendirecek birilerini arıyorum diyor. O kadın hemen bir tanesini kapıyor. İşte daha yedi haftalık mı ne, işte sütten kesilmiş vesaire. İşte şey diyor, ben diyor bu ne denir, kadının adını unuttum işte öbür, öbür hani artık ruhu emilmiş kadını vereyim de diyor bari diyor ona oyalanma olur vesaire. Neyse, vermez olaylardı, <laughs> olaylardı. Vermez olaydı. O adamın eline düştü o köpek. İşte gerisini siz düşünün. Şimdi kitabın başında da şöyle bir cümle var. En başı. Şahsen katilin o olduğundan neredeyse eminim. Ama elimde, ay bandrol gelmiş, şurada var, bir daha okuyacağım. Heh. Şahsen katilin o olduğundan neredeyse eminim ama elimde çürütülmesi imkansız o son kanıt yok. Evet. Öyle başlıyor kitabımız. Çok iyiydi. Ya çok sinirlendim. Bir ara kapatacaktım kitabı. Çok böyle sinir oldum. Çok sinir oldum. Ama bir köpeğin duyguları bu kadar iyi verilemezdi okuyucuya. Yani ağlayacağım, ağlayamıyorum, sinirlerim bozuldu. Ben bu kitabı dedim nasıl okuyacağım? Yani sonu tahmin ettiğim gibi çıkarsa Stefan Zweig'dan soğurum.
Yani <laughs> vallahi okuyun derim. Çok farklıydı. Ee, İş Bankası'nda yok bu arada bu O Muydu kitabı. Can Yayınları basmış. Çevirisi gayet güzeldi. Zaten elli sayfalık kitap ama elli sayfalık çevir, yani kitap olurdu ama çevirisi rezalet olurdu. Kesinlikle değil. Ee, Esen Tezel yazmış, ay, çevirmiş zaten. Tamam, onda sıkıntı yok. Ona bakmadan almıştım ama zaten başka bir yayın evi çevirmemiş bunu galiba diye biliyorum. Ama yanlış bilgi de olabilir. İşte alın okuyun ya. <laughs> Bunu demeden olmuyor. Yapın, olmuyor yani. Şeyi bu, taçlandıran kısmı. Mutlaka okuyun. Evet, tavsiye ediyorum. Ee, çok güzeldi. Yani Stefan Zweig'in bu tarzda bir kitap yazacağı aklıma gelmezdi. Çok etkiledi beni yine ya gerçekten. Bundan sonra Ayışığı Sokağı'nı okumayı düşünüyorum çünkü onu kimse beğenmemiş. Kimsenin beğenmediği bir Stefan Zweig düşünmek istemiyorum ama yani hepsinde güzel yazacak diye bir kaide yok. O da onun nazarı olsun ya gerçekten, ama çok merak ediyorum. Bundan sonraki Stefan Zweig kitabım Ay Işığı Sokağı olacak. Ee, yarın çekebilirsem işte bitirdiğim, son bitirdiğim e, Albert Camus, Tersi ve Yüzü. Hayret, unutmadım. Tamam. <laughs> Dün iki kere unuttuğum için adamcağızın adını. Onun videosunu çekerim. O hele o çok farklıydı yani. Onu nasıl anla, o kitabı anlatamam. Sadece hakkında ufacık bilgi veririm. Çünkü o kitap anlatılacak bir kitap değil. Konusu yok çünkü. Ama beni kendine hayran bıraktı Albert Camus. Neyse, ondan da bahsederim. Şimdi işte dediğim gibi Ay Zalim Bir Sevgilidir okuyorum. Yerlere yattım bugün yani, böyle kahvecide anırarak güldüm yani. Çok keyifli bir kitap. Yani ben zaten böyle güleceğim edeceğim kitap arıyordum. Ben bunu okumamışım zaten, Ay Zalim Bir Sevgilidir. Neredesin? Neredesin? <laughs> Buradasın. Resmen okumamışım ya. Ve ne kadar almışım? otuz iki liraya. Ya şaka gibi. Neyse, bunun baskısı çıktı. Amazon'da var ama fiyatlar hiç, zaten dün de bahsettim. Evlere şenlik. O neyse ki en azından baskısı olmayan bir kitaptan bahsetmiyorum. Ee, öyle. O bitin yani bitsin. Bitsin de istemiyorum. Çok iyi bir bilim kurgu. Olağanüstü yani Ay Zalim Bir Sevgilidir. <laughs> Onu tavsiye edeceğim. O kadar. Tamam, ben gidiyorum. Ee, yarın gelebilirsem Albert Camus'la gelirim. Gelemezsem ertesi gün gelirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum yaparsanız da ekstra mutlu olurum. Yapmazsanız da problem değil. Ee, öyle çok keyifli bir bayram diliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.